Şimdi süslü parantezler kullanımı var. Biraz önce de görmüştük ama şimdi biraz daha detaylı görelim. Bu non-breaking space'lerden bir tanesi kalsın. Bunu da yorum olarak atalım. İle boşluk verilebilir. Şimdi bunu da yoruma çeviriyorum. Bu örnekte yorum olsun. Şimdiki konumuz yine e, süslü parantezlerle ilgili. Değer diyorum. Merhaba diyorum. Merhaba P H P. Şimdi echo diyorum. Çift tırnak diyorum. Dolar. Süslü parantezler içinde yazıyorum ve dolar değer diyorum. Bakın dolar değer dedim ve iki bin on dört diyorum. Şimdi bakalım nasıl görünüyor. Merhaba P H P iki bin on dört. Herhangi bir şey değişmedi. Peki tek tırnak olarak yazarsak bunu, tek tırnak yazdığımız zaman bakın normal yazı olarak algılıyor. Burada çift tırnakların kullanılması bizim için algılamada bir kolaylık sağlayabilir. Onun dışında herhangi bir etki yok. Dolar değer, dolar diyorum. Süslü parantezde burada da değer yazılabilir. Burada da bu şekilde yapılabilir. Yine iki bin on dört dersek burada yine aynı şekilde e, algılanması lazım. Bakalım hatamız var mı? Hayır. Gördüğünüz gibi burada istersek değişkenin ismini yazabiliriz. İstersek bu şekilde, istersek de direkt echo değer yukarıdaki gibi yazabiliriz. Bunu da yoruma çevirelim.